Selam arkadaşlar, bugün sizinle CapCut'ta bir video yapacağız. Arkadaşlar, bana abone olanlardan biri bu CapCut'u da bir tane video eləmiştim. Onu başa düşməmişdi. Ona göre bir CapCut'ta kanalım canlı yayına başladım. Şimdi birinci olarak bura girdik. Şəkillər. Mən Muslera'ya ait bir şey eləmək istəyirəm. Onun üçün 4 dənə şəkil eləyəcəm. Biri bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu. Buna basırıq. Bu ad yazılmış. Burada audio yazılıb, o səs də əşləməliyik. Burada məndə ingilis dilindədir, sizdə Azərbaycan dili və yaxud da türk dili ola bilər. Məndə ingilis dili deyə burada çıxartılır yazılır. Bakın bu yer. Evet. Buradan bu mahnını götüreceğiz. Aha. Bakın. Muslera'ya ait.
Bir ömür böyle güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Şimdi biz arkadaşlar bu mahnı bitene kadar getirmeliyiz. Onun için bunları biraz uzatmalıyıq. Bunu kanalıma da qoyacağım. Like atmayı sakın unutmayın. Bunu uzatıyoruz. Bakalım.
İşte seninle bir ömür böyle güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu şimdi indiriyoruz. Bu videoyu ben size dediğim kimi bu videoyu kanalıma da koydum. Sakın like atmayı unutmayın. Ben bu CapCut'ta çekiyorum çünkü bana abone olanlardan biri anlamamıştı bunu. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar, canlı yayınımız da bu kadarıydı. Bay bay.